Evet, Buca Juniors Titans maçının ardından Buca Juniors'ın kaptanı Burak Efe ile beraberiz. Burak, Titans takım arkadaşlarınız, sizin eski takımınız diyebileceğimiz Avengers'ın beraber oynadığınız oyunculardı. Siz takımları ayırdınız. Samet'le beraber artık nasıl bir anlaşmazlık oldu bilmiyoruz olayın iç yüzünü. Takımlar ayrıldı. Siz takımın ismini Buca Juniors yaptınız. Sametler yeni kurdukları takımın ismini Titan yaptılar.
Hı hı.
Güzel bir mücadeleydi. Centilmenlik içinde geçen bir mücadeleydi. Hani zıtlaşmalar olsa da kimse fair play'den ödün vermedi. Farklı kazandınız. Size Lewandowski Reus yakıştırması yapıldı bu maç için. Bu maç genelinde ve bu maçtan sonraki maçlar için ve rakip takımınız, kardeş takımınız diyebileceğim Titans için düşüncelerin nedir Burak?
Valla Avengers olarak kötü başlamıştık lige. Yani mücadelemiz vardı fakat takım olmayı becerememiştik. Pas yapma olsun, DNA'lar, kimyalar uyuşmadı hiçbir türlü. Samet kendi yolunu seçti, biz de kendi yolumuzu seçtik. Yeni arkadaşlar katıldı takımımıza devamlı olarak. DNA'larımız uyuştu. İyi bir maç çıkardık, iyi paslaştık. Gerçekten iyi oynadık. Bundan sonra da bunun devamı gelmesini istiyoruz. Biraz da forma girdik. Daha çok birbirimizle oynamaya alıştık. Bakalım artık bundan sonrası nasip.
Gelecek maçlar hakkında söylemek istediğim bir şey var mı Burak?
Ya eski takımı görmeyeceklerini söyleyeyim. Hani ilk 3 maç olan takımı ruhunu bile hatırlatmayacağız yani o kadar.
Transferler devam edecek peki?
Şu anlık 1-2 kişi daha beklemeyi düşünüyoruz ama şu anki o kadroyu daha oturaklı hale getirmeyi planlıyoruz.
Tamam o zaman. Buca Juniors takımına yeni maçlarında başarılar diliyoruz Burak.
Teşekkür ederim.